Arkadaşlar 53 yaşındayım 35 yıldır bu mesleğin içindeyim İlk defa serzenişte bulunuyorum Mesleğime Hayattaki en yakın dostlarımdan birisi Şinası yurtseverim Bugün cenazesi kalkıyor Ve ben onun yanında olamıyorum Çünkü eğer bugün Çekim yapmazsam Yayın olamayacak 150 kişi e, parasını alamayacak. Ne diyeyim? Şirasi'ciğim. Kardeşim, canım, dostum. Beni affet. Sevgili dostlar dün bir yayın yaptım. Şinası Yurtsever'in cenazesine katılamadığım için mesleğime serzenişte bulundum. Sağ olun, var olun. Yüz binler başsağlığı diledi. Fakat birçok yorumda da işte sizin dünyanız böyle, işte yapımcılar öyle, işte e, siz paranın kölesisiniz falan. Bakın dostlar, bu olaydan benim yapımcımın, yürütücü yapımcımın haberi dahi yok. Benim yapımcı bu ülkenin en karakterli, en vicdanlı, en büyük yapımcılarından birisi. Yürütücü yapımcım da öyledir. Yürütücü yapımcım da öyledir. Haberleri bile olmadı. Çünkü başıma ne geleceğini biliyorum ben. Burada bir tecrübe konuşuyor. Neler olacağını, neler olamayacağını biliyorum. Ben dün 150 kişi e, para kazanamayacak dedim. Alamayacak. Hayır. Aileleriyle beraber 5 500'ü buluyoruz. Biz bölüm başı kazanıyoruz. Bu olmayacaktı. Diyorlar ki sen karşılasaydın. Karşılasan bile bunun bizim elimizde olmayan tarafları var. Ben Şinasi'mi yaşatacağım. Ben dünkü e, üzüntümü telafi edeceğim Şinasi'me. Ben kendimi affettireceğim ama lütfen e, paranın kölesi olmuşsunuz demeyin. Yazıklar olsun. Ne zaman gördünüz benden böyle bir şey? Kaç yıldır bu iş içindeyim? Ne zaman paranızın kölesi oldum? Ne zaman ben para için yalakalık yaptım? Hayır kabul etmiyorum bunu. Ne kanalıma, ne yapımcıma, ne yürütücü yapımcıma, ne buradaki arkadaşlarıma laf etmenizi kabul etmiyorum.